Siz gittiniz mi? Neler söylersiniz?
Evet, öncelikle ben çok teşekkür ediyorum Türkiye Basın Federasyonu'na. Gerçekten daha önce burada Gençlik Kolları Genel Başkanı iken yine Sinan Bey'in başkanlığında bu güzel heyetle bir araya gelmiştik. Yine bu buluşmayı tekrarladığından dolayı ben Sinan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Davetimize icabet eden tüm mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Geçmiş bayramımız da mübarek olsun bu minvalde. Tabii biz de dün Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı merhum Ferdi Zeyrek Beyefendinin cenaze namazına iştirak ettik. Gerçekten çok büyük bir coşku, çok büyük bir kalabalık orada cenaze namazında bulunuyordu. Sonra kabri başına kadar da, defin işlemlerine kadar da oradaydık. Açıkçası şunu söylemem gerekir, en içten samimiyetimle siyasi parti ayırt etmeksizin siyasi partilerde mücadele edenlerin en büyük yolculuğu, yaşım genç ama 14 senedir ben AK Parti Gençlik Kolları'nda mücadele ediyorum ve bu duygunun da ne demek olduğunu biliyorum. Siyasi mücadele içerisinde en acı duygulardan bir tanesi yol arkadaşlarınızı ani bir şekilde kaybetmeniz oluyor. Bu minvalde biz de o duygularla oradaydık. Çünkü bu duyguyu daha önce biz yaşadık. Ben yine bu vesileyle buradan Türkiye Basın Federasyonu'nda yaptığımız bu anlamlı buluşmada başımız sağ olsun diyorum. Manisalı hemşehrilerimizin başı sağ olsun öncelikle.